Değerli Kalite Alt Komisyon Başkanları ve üyeleri, değerli daire başkanları, Üniversitemiz Kurumsal İç Değerlendirme Raporu yazım hazırlıkları toplantısı ve sonrasında komisyon üyelerinden alınan geri bildirimler dikkate alınarak kalitekayit.ibu.edu.tr adresinde rapor yazım sürecini kolaylaştırmak adına bazı iyileştirmeler yapılmıştır. Bu videomuzda yapılan iyileştirmeler konusunda sizleri bilgilendirmek istiyoruz. Üniversitemiz Kalite Koordinatörlüğü'nün sayfasında kalite.ibu.edu.tr adresinde yer alan Kalite Kayıt Sistemi bağlantısına tıklıyoruz. Karşımıza gelen sayfada kullanıcı adı ve şifre bilgilerini girdikten sonra doğrulama görselini seçiyoruz. Arkasından sisteme giriş yapıyoruz. Sisteme giriş ekranında sahip olduğumuz kullanıcı rolüne göre yetkili olduğumuz birimlerle ilgili giriş yapabiliriz. Burada KİDR yazım sürecinde liderlik, yönetişim ve kalite alt komisyonunda bir üye olarak görevli olduğumuzu düşünelim ve de giriş yap bağlantısına tıklayalım. Menü satırında yer alan ölçütlerde önceki dönemlere göre önemli iyileştirmeler yapılmıştır. Bunlardan birisi birimlere göre cevapları tıkladığınızda her bir birim tarafından girilen verileri soru bazında görebilirsiniz. Bu birimin yüklediği dosyaları soru bazında Excel olarak indirebilirsiniz. Örneğin bu araştırma merkezimiz için ekranı görelim. Her bir ölçüt için bu birimin dosya ekleyip eklemediğini, soruyla ilgili neler yazdığını görebilirsiniz. Eğer herhangi bir kriterle ilgili dosya indirmek istiyorsanız buradaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Ayrıca birimin öz değerlendirme raporuyla birlikte KİDR sistemine yüklenen dosyayı PDF olarak indirebilirsiniz. Yine indirdiğiniz PDF'in ekinde birim tarafından her bir soruya verilen cevapları ve de yüklenen kanıtları sayılarına göre görebilirsiniz. Ayrıca bu birimin eklediği tüm dosyaları indirebilirsiniz. Ölçütlere göre cevapları da gruplayabiliriz. Örneğin yine liderlik, yönetişim ve kalite alt başlığında yönetişim modeli ve idari yapı bağlantısına tıklayalım. Yine burada yüklenen dosyayı Excel olarak indirebilirsiniz. Ve de tüm birimlerin bu soruyla ilgili verdiği cevapları Excel dosyasında her bir birim bazında görebilirsiniz ve de birimlerin eklediği dosyaları üzerine tıklayarak indirebilirsiniz. Dilerseniz tüm birimler için verilen cevapları PDF olarak bu soru ölçütü bazında indirebilirsiniz.
Gördüğümüz gibi farklı birimlerimizin bu soruya verdiği yanıtları ve de yükledikleri kanıtları görebilirsiniz. Yine bu soru için tüm birimlerin ekledikleri dosyaları indirebilirsiniz. KİDR için cevaplar kısmında da yine benzer bir şekilde bir farklı görünümde tek tek tüm birimlerin dosyalarını görebilirsiniz. Bunlara ulaşabilmemiz mümkündür. Aynı şekilde dosyayı Excel olarak indirebilir, içinden kanıtlara ulaşabilir ya da raporla ilgili soruları PDF olarak yanıtlarını görebilirsiniz ya da tüm dosyaları indirebilirsiniz. Önceki modülden farklı olarak YÖKAK KİDR sistemi üzerinde veri girişini kolaylaştırmak adına komisyonlar olarak raporlarımızı BAİBÜ Kalite Kayıt Sistemi'nde, yeni adıyla KİDR sisteminde oluşturabiliriz. Bunun için KİDR Yaz bağlantısına tıkladığımızda hangi komisyon üyesi ise karşımıza o komisyonla ilgili sorularımız ve de ölçütlerimiz gelecektir. Her bir ölçütün sağ tarafında yer alan kırmızı düğmeye bastığımızda ekranımızda açılan pencerede bu soruyla ilgili amaç, yükleyebileceğimiz kanıtlar, bu sürecin olgunluk aşamasını görebilirsiniz ve de burada rapor taslağınızı açılan metin kutusuna yazabilir. Her bir kanıt dosyasını burada ayrı ayrı yükleyebilirsiniz. Kanıt dosyası için olgunluk düzeyini seçebilirsiniz. Örneğin biz bu dosya için bir kanıt dosyası yükleyelim ve de olgunluk düzeyini seçelim. Burada da bir deneme amaçlı bir metin yazalım. Cevabımı kaydet diyelim. Yüklediğimiz dosyanın boyutuna bağlı olarak yenilenme bazen gecikebilir ama ekranda uyarıyı gördüğünüzde gördüğümüz gibi yüklediğimiz dosyanın olgunluk seviyesinin 1 olduğunu görebiliriz. Burada orta tire ve de harflerin baş harflerin büyütülmesi sistem tarafından otomatik olarak sağlanmaktadır. Dilerseniz buradan kanıt yükleyip silip yeni kanıt ekleyebilirsiniz ve de cevabınızı güncelleyebilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta aynı komisyonda aynı soru için aynı anda iki farklı komisyon üyesinin veri girişi yapmamasına birbirinden habersiz olarak dikkat edilmesini tavsiye edebiliriz. Önceki modülden farklı olarak ekranda sağ tarafta görülen yeşil düğmeye basarak sol tarafta ilgili kriterle ilgili ölçütleri görebilirsiniz. Ve de sağ tarafta yine buradaki kriterimize bakalım. Liderlik başlığı altında yönetişim modeli ve idari yapı. Sağ taraftan bu ölçütü açabilir. Birimlerin verdikleri cevapları tek tek görebilir. Yine benzer bir şekilde Excel olarak görebilir ve de yükledikleri kanıt dosyaları sayılarını görüp indirebiliriz. Yine birimlerin yükledikleri kanıtları PDF olarak indirebiliriz. Tabi burada 40 kadar birimin cevabını düşündüğümüzde eklenen dosyaların boyutuna bağlı olarak İndirme işlemi bazen zaman alabilir. Ölçüt için birimlerin eklediği tüm dosyaları da dilersek indirebiliriz ya da burada tek tek her bir birimin yanıtlarına bakarak sol tarafta kendi çalışmamızı yapabiliriz. Amacımız üniversitemizin kurumsal yazılım sistemi içinde rapor taslağımızı oluşturmak, daha sonra komisyon başkanları ve de kalite koordinatörlüğü yetkilileri tarafından bu raporların nihai halinin KİDR sistemine, YÖKAK KİDR sistemine girilmesini sağlamaktır. Konuyla ilgili bir açıklama metnini de bu videomuzla birlikte sizlere göndereceğiz. Üniversitemiz kalite güvence sistemine sağladığınız değerli katkılar için, KİDR yazım sürecini sağladığınız değerli katkılar için teşekkür ediyor. Sağlıklı günler diliyoruz.